Lütfen bizim işimizi zorlaştırmayın lütfen. Al, gel gel gel, al al al. Al al.
Basındaki arkadaşlar, basındaki arkadaşlar biraz geride, biraz geride.
Nereye götüreceğiz arkadaşlar? Arabaya, arabaya, arabaya. Al getir şunu ya. Al getir.
Yapmış olduğunuz eylem kanunsuz bir eylemdir.
Gelsenize buraya. Şuraya tut lan.
Polis sorgulanarak
Al şunu. Şunu kullan.
Polis sorgulanacaktır.
Bir kelepçe çıkar şuradan. Plastik kelepçe çıkar. Ver şuradan plastik kelepçeyi.
Plastik kelepçeyi.
Bak kelepçeyi.
Gözaltı aracı. Gözaltı aracı.
Sıkı sıkı onu, kolları açık kalsın. Şunları şey yapalım.
Çağrısına uyarak geldiyseniz eğer niyetiniz bu yöndeyse buna izin vermeyeceğiz. Hiçbir şekilde izin vermeyeceğiz. Yani gerekçesinin ne olduğunu uzun uzun siyasi polemiklerle size anlatmaya gerek görmüyorum. Bunun ne olduğunu siz de iyi biliyorsunuz. Buradaki herkes, bu görüntüyü alan da, burada gezen tozan da, sokaktaki vatandaş da biliyor. Sizi buradan ayrılmaya davet ediyorum.
Kanun olması gerekmiyor.
Siz kanunu, kanuna aykırı bir işlem yaptığınızı düşünüyorsanız Cumhuriyet Savcılığı adliye yeri belli. Suç duyurusunda bulunursunuz, şikayetçi olursunuz. Yasaları çiğnediğimizi iddia edersiniz. Bu iddianız adli makamlarca değerlendirilir. Şu anda sizin bununla bu tartışmayı yapmaya gerek görmüyorum. Yazılı ihtiyacı da duymuyorum ben. Lütfen burayı terk edin. Arkadaşlar lütfen burayı terk edin. Kime istiyorsanız ona güvenin. O ayrı bir şey. Burada devletin adliyesi var. Bağımsız yargı.